Bir daha, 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 bir daha. Tövbe, tövbe. Nedir derdin söyle diye bir gün bana sormadın, yüzüme bakmadın. Bilsen nasıl acı çektim kendim, kimse görsün istemedim. Candan seven birini bekledim. Yar, gidiyor musun? Gitme. İçimde bir korku var. Biliyor musun? Böyle başlar ayrılıklar. Ben bir kara ağaç gölgesi buldum cebimde ümit. Söyler misiniz lütfen? Gurbete giden. Hep birlikte söyler miyiz? Saçlarını hatıralar bugünlerin yarınları var. Gidiyorum ben, sen hoşça kal. Bugünlerin yarınları var. Gidiyorum ben, sen hoşça kal. Süpersiniz. Büyük önder. Çok büyük önder. Dünyanın kabul ettiği önder. Dünyanın keşke bizim önderimiz olsa dediği önder Atatürk'ün gençliği armağan ettiği 19 Mayıs kutlu olsun!
Hiç üzülmedin mi? Düşünmedin mi halimi? Hiç mi sızlamadı için? Bir tek iz bile yok mu benden? Ne acı yazık. Kadınım söyle sen mutlu oldun mu? Sevdikçe sevesim geliyor. Şimdi sıra sizde. Fırtınam. Fırtınam, felaketim, hasretim yetmiyor, sevişmeler yetmiyor. Şimdi ne hoş, ne güzel şefkatim.
Hoş bulduk. Merhaba. Merhaba. Ay ne güzel. Harika. Süper.
Evet, bu özel günde, bu güzel gecede Aliağa'da bizlerle birlikte olduğunuz için çok mutluyuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben çok mutluyum asıl. Burada Aliağa'nın önünde şarkı söylediğim için. Çok sağ olun.
Ancak biliyorsunuz Ulu Önderimiz bağımsızlık ateşimizin yakıldığı 19 Mayıs'ı gençlerimize armağan etti. Onun için söz onların.
Evet.
Bu 19 Mayıs'ta gençlerimizin özel gününde Aliağa'da bizi mutlu ettiğiniz için ve bize katıldığınız için bu eğlenceli günümüzde size çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ve tüm Aliağa gençlik adına ben size çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu ettiniz.
Sağ ol.
Buyurun. Gölgemi aldım yanıma, vurdum hasretin yoluna. Benzedim bahtsız Mecnun'a, Yüce Mevla'ya sığındım.
Seyrettim inşallah yeniden de akşam olmakta.
Dostlar
Sirenmiş beyhude lafla vakit olmakta.
Avare
Oldum serseri oldum terk diyardan
zalim. Çıktık açık alına.
On yılda on geç milyon geç yarattık her yaşta. Başta bütün dünyanın saydığı başkumanda demir ağlarla ördük ana yurdu
Dört baştan.
Türk'üz Cumhuriyetin göğsümüz tut sipi. Türk'e durmak yaraşmaz, Türk önce Türk ileri. Türk'üz Cumhuriyetin göğsümüz tut sipi. Türk'e durmak.